3D Türk Markaları serisinde yer alan örneklerimizden biri Aygaz. Kitapta Aygaz'ın 1961'den itibaren attığı markalaşma adımlarını öğreniyoruz. Yıllar içinde ürün standartizasyonuna ve kaliteye yaptığı yatırımlara tanık oluyoruz. Kitapta bize hep veriler ve belgeler eşlik ediyor. Tüp gaz pazarındaki kabuk değişiminden sonra yaşananları yöneticilerin kendi sözcüklerinden dinliyoruz.
Son olarak eve teslimdeki kuvvetli kasımızı.
Ve kitabımızın sonunda bir de meraklısına sorular bölümü yer alıyor. 3D Türk Markaları serisine erişebilmek için Gmail hesabınızdan Google Play Books'a giriş yaparak 3D Türk Markaları diye aratmanız ve dilediğiniz kitabı satın almanız yeterli. Markalar Fısıldıyor'dan sonra şimdi de 3D Türk markalarını emeğe saygı etiketiyle sunmaktan gurur duyuyoruz.